Evet arkadaşlar, herkes geldiyse acilen olağanüstü toplantımıza başlayabiliriz. Zira ülke olarak şu anda çok feci bir...
Son düzlüğe girerken arka kulvardan dolar geliyor. Onun önünde euro var. İlk sırada sterlin koşuyor. En arkadan dili dışarıda nefes nefese TL'yi yalpalıyor. Düştü düşecek. Tüm para birimleri TL'ye 8-10 defa tur bindirmiş durumda. Sterlin, euro ve dolar koptu <clears throat> gidiyor. Sterlin uçuyor. Euro koşuyor. Dolar fırlıyor ve çok yakın bir şekilde finish çizgisine girdiler. Bakalım kim kazandı?
Damat,
Sterlin mi, euro mu, dolar mı?
ne yapıyorsun oğlum sen?
<clears throat> Efendim ben döviz kurlarına bakıyordum da <laughs> o yüzden biraz geç duydum, kusura bakmayın.
İyi de hani sen hiç o tarafa bakmıyordun? Hani hiç dövizle kurla ilgilenmiyordun artık?
Ha, efendim ben şimdi hani hangisinin TL karşısında daha çok yükseleceğini merak ediyorum. Çok eğlenceli oluyor biliyor musunuz? Böyle Şampiyonlar Ligi'ne bakmak gibi acayip böyle heyecanlı eğlenceli bir aktivite ya. <laughs>
Damat, anladın sen onu.
Anlaşıldı efendim.
Evet arkadaşlar, konumuza dönecek olursak durum vaziyet malum. Gemi iyice su almaya başladı arkadaşlar. Ve malum aynı gemide olduğumuz için batarsak hep birlikte batacağız. Acilen ülkedeki tencere tava seslerini susturmamız, bastırmamız lazım. Millet aç aç. Millet eve ekmek götüremiyor. Yani aslında bunu ben de bilmiyordum. Fakat geçen gün Malatya'da bir vatandaş eve ekmek götüremediğini söyledi. Gerçi ben kendisine çok abarttığını söyleyip üzerinde 200 gram yazan 180 gramlık keyif çaylarından verip başımdan savdım gitti. Yani beyler, genel olarak ülkede bir açlık sorunu var. İnsanların hem karnı aç hem de insanlar adalete, demokrasiye, insan haklarına ve ifade özgürlüğüne aç. Tabii hamdolsun bizim bu taleplere karşı karnımız tok. Bu talepleri karşılamak demek kendi elimizle Silivri biletimizi kesmek demek. Peki bu durumda ne yapacağız? Devlet Bey, ittifakın bir parçası olarak sizin bu konuda bir öneriniz var mı?
Reis Bey bana kalırsa topunu kapatalım, kökünü kazıyalım. Devlet başa, kuzgun leşe.
Şimdi bir saniye, anlamadım. Tam olarak neyi kapatalım Devlet Bey?
Fark etmez reis bey, alayını kapatalım. Yeter ki kapatalım. Zira kapatmak bir sorunu çözmenin en temel, en kolay yöntemidir. Aklın yolu birdir.
Daha somut bir örnek verebilir misiniz Devlet Bey? Yani şimdi ekonomik durumumuz ortada. Adeta tekeri patlamış bir kamyon gibi uçuruma doğru sürükleniyoruz. Yani neyi kapatalım ki milletimiz ekonomimize ve TL'ye güvenebilsin?
Söz gelimi döviz büroları kapatılabilir. Böylelikle dolar, euro, sterlin bulamayan halk mecburen yüzünü yüce Türk lirasına çevirecektir. Görünen köy kılavuz istemez.
Ama o zaman halk bu sefer de bankadaki dövize yönelir.
Bankaları da kapatalım o zaman. Zira harman döven öküzün ağzı bağlanmaz.
Anlaşıldı Devlet Bey, anlaşıldı. Peki sen ne diyorsun bu işe damat? Nasıl ve ne şekilde çözeceğiz bu ekonomik krizi?
Kriz mi? <laughs> Yapmayın efendim, ne krizi, yok öyle bir şey. Ülkemizin güven endeksi bu ay 8.6 puan daha yükseldi. Ufukta yeni yatırım dalgaları belirdi efendim, dün gördüm ben. Kahve falı baktırdım bir tane çingene ablamıza. Dedi ki her şey yolunda, süper dedi.
Hiç merak etme dedi Berat Bey, her şey yolunda dedi. Vallahi dedi herkes ülkenize dedi yatırım yapmak için kuyruğa girecek dedi. Hiç merak etme, para gani dedi. Her şey yolunda dedi. Durmak yok dedi bana dedi.
Damat sus. Damat sus, tek kelime daha etme, ağzımı bozduracaksın bana. Sus.
Peki efendim. Kimse ayranım ekşi demez, lafla peynir gemisi yürümez.
Anlaşıldı Devlet Bey, anlaşıldı. Maşallah prompterdan güzel okuyorsunuz. Neredeyse benden daha iyi okuyacaksınız. <laughs> Anlaşıldı.
Dinime küfreden bari Müslüman olsa.
Bir saniye arkadaşlar. Telefon çalıyor. Alo. Efendim 112. danışman. Ne? Fransız Charlie Hebdo dergisi benim karikatürümü mü çizmiş? Hadi be. Hadi canım. İşte bu be. Aranan kan bulundu sonunda. Tam zamanında yetiştiler be. Şimdi bana bak. Hemen bizim havuz ümmet millet propagandasına başlasın acilen. Ha bir de derhal Fransa ürünlerine boykot uyguluyoruz. Bunu da haber olarak başlatsınlar, paylaşsınlar. Hadi canım benim.
Ey Fransa! Ey Charlie Hebdo! Ey Macron! Ey dolar! Ey euro! Topunuz gelin ulan! Hepiniz gelin. <laughs> Oh be! Arkadaşlar hadi bakalım yine iyiyiz. Paçayı yırttık. Nereden baksan bu Charlie Hebdo olayı, Fransa olayı bize birkaç ay kazandırır. Şöyle derin bir nefes alabiliriz. Oh be!
Rüzgar eken fırtına biçer. Sabah ola hayrola. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz. Terazi var, tartı var, her şeyin bir vakti var. Katıra baban kim demişler, dayım at demiş. Her deliğe elini sokma, ya yılan çıkar ya da çıyan.
<laughs> Ben bir şey anlamadım valla.
Eşeği düğüne çağırmışlar, ya odun eksik ya da su demiş.